Olga bana evlenme teklif etti.
Ne? Artık kadınlara mı evlenme teklif ediyor Çetin?
Ben de kabul ettim.
Ne?
Kurtlar Vadisi marka olarak tanınınca sadece diziyle değil birçok film yapımlarıyla da markadan yararlanmıştır. Diziye giren pek çok karakter sevilmiştir. Fakat dizide bir karakter biraz fazla sevildi ve komedi unsuru haline geldi. Bu karakter Muro'dur. Şimdi size Kurtlar Vadisi yapım ekibi Muro'ya özel bir film yaptı desem. Evet, bu oldu. Markadan bu sefer yararlanılmadı ama dizinin içindeki karakterlerden yararlanıldı. Filmimizin ismi Muro, Nalet olsun içimdeki insan sevgisine. Şimdi Muro'ya özel bir film deyince kafanızda ne canlanır? Biliyorsunuz ki Muro örgüte çalışan tuhaf adamlardan biri. Feodal ürünler kullanmayan, halkların ezilmesini durdurmak isteyen biri. Biz de düşünüyoruz. Acaba dizide örgüte nasıl girdiğini ya da örgütte yaşadığı sorunları ya da örgütte nasıl yükseldiğini ya da devrim için önemli bir olaya yapacak derken film bir başlıyor. Muro ile Çetin kendilerine evlenecek bir kadın arıyorlar. Evet, filmin konusu bu. Ya direkt gelin size filmi anlatayım. Spoiler da vermiş olmam. Bu filmi izleyip bir buçuk saatinizi yazık etmeyin. Şimdi Muro ile Çetin abimiz otobüse binip köye gidiyorlar. Peki neden köye evlenecek kız bakmıyor? Peki dizide random takılan bu elemanlar neden birden evlenmeye karar verdi? Muro abimiz evlenip çocuğu olunca devrimi sürdürmek istiyor. Sanki devrimi gerçekleştirdi de bir de devam ettirmek istiyor. Neyse. Otobüste giderken Muro abimizin kucağına çay dökülüyor. Komedi tufanı esprileriyle dışarı çıkan Muro abimiz kendini ferahlatıyor. Yola devam ediyorlar işte. Muro abimiz Çetin'le habire devrim falan konuşuyor. Köye gelince de muhtarla oturup çay içiyorlar. Çetin abimiz muhtara köyde eli ayağı düzgün kız var mı diye soruyor. Evet, aynen böyle soruyor. Eli ayağı düzgün. Eleman sanki sütten çıkmış ak kaşık. Bir de kızın elini ayağına bakıyor ya. Neyse muhtar diyor ki siz evlenemezsiniz. Biz de tam lan bunlar top mu diye düşünürken muhtar siz evlenemezsiniz. Çünkü siz zaten evlisiniz diyor. Meğer Çetin Muro'ya sormadan muhtardan gelen bir teklifi kabul etmiş. Teklifse Rusya'dan Türkiye'ye gelen iki kadının Türkiye'de oturum izni almak için Muro ve Çetin'le evlenmişler. Çetin bu işi bin dolar almış ama Muro'ya söylememiş. Kadınların zaten ne iş yaptığını anladınız. Muro diyor bizim bu kadınları bulup boşanıp eli ayağı düzgün kadınlarla evlenip devrimi devam ettirmemiz lazım. Muhtardan bu işi kimin organize ettiğini öğrenip yola koyuluyorlar. Organize eden adamın adı Muzo'ymuş. Bunlar Muzo'yu ararken Çetin'in ısrarıyla bir mekana giriyorlar ve mekandan iki kız ayarlayıp otele geçiyorlar. Evet, şu anda size Kurtlar Vadisi'ndeki Muro'yu anlatıyorum. Yanlış yok. Olay bu. Bir müddet sonra otele polis basınca karakolda komiserin karşısına çıkıyorlar. Sabah karakoldan çıkınca tekrardan Muzo'yu arıyorlar. En sonunda yazıhanesini buluyorlar. Muzo evlendikleri kızların yerini sorunca Muzo bunları evine getiriyor ve yemek yediriyor. Ama Muzo'nun karısı ile Muro çok farklı bakışıyor. Meğerse Muro ile bu kadın geçmişte aşıklarmış birbirlerine. Yemek yerken Muzo bunların rakısına ilaç atıyor ve bayılıyorlar. Çöp konteynerinde uyanıyorlar. Uyandıklarında çöp kamyonuna rica edip arabaların olduğu yere geliyorlar. Tam arabaya bineceklerken yolun karşısında iki adam iki kadına şiddet uygularken görüyorlar. Muro abimiz el atıyor.
Kızları arabaya bindirip götürüyorlar. Meğerse bu kızlar da Rusmuş. Evet, bu kızlar da. Yıldırım'ı arayıp yardım istiyorlar. Meğerse Yıldırım da bu arada bir yerde çalışmaya başlamış. Villada güvenlik olarak girmiş ve villanın sahipleri tatilde olduğu için Muro'ları da bu villaya alıyor. Evde çok saçma sahneler dönüyor. Muro abimiz ile Çetin abimiz bu iki Rus kıza da aşık oluyor. Sabah oluyor ve Yıldırım diyor ki başkanım galiba benim de bir kız arkadaşa ihtiyacım var. Oğlum ne oluyor ya? Bu ne boş film lan? Neyse sabah Muro Muzo'ya gidiyor. Muzo'ya kızıyor. Muzo diyor sen içmeyi bilmiyorsun. İçtin, evlendiğiniz kadınlara götürdüm. Tuhaf hareketler yaptınız diyor. İtiş kakışın ardından polis geliyor ve yine mistik komisere çıkılıyor. Ama yine de bir şey çıkmıyor. Dışarı çıkıp Muzo'nun evine gidiyor ve camı kırıp içeri giriyor. Alarm çalıyor ve kaçıyor. Sonra Yıldırım arıyor. Diyor ki kızlarla McDonald's'tayız. Gelin. Allah'ım McDonald's diyor. Muro'muzun başı ağrıyor ve kızlardan ağrı kesici istiyor. Kızlar da ağrı kesici yerine ekstazi veriyorlar. Aldığı enerjiyle Muro abimiz gidip mekanda saatlerce halay çekiyor. Hızını alamayan Muro abimiz eve gelince havuzun önünde halay çekerken havuza düşüyor. Ve Rus kızı gelip onu kurtarıyor. Bakın üşenmeden saydım. Muro havuza düştükten tam on dört saniye sonra bilincini kaybediyor. Kız Muro'yu havuzdan çıkarıp suni teneffüsle Muro'yu döndürüyor. Oh. Bunlar böyle takılırken evin sahipleri geliyor. Sonrasında bu Rus kızların bir arkadaşına kalmaya gidiyorlar. Ve bu kıza da yıldırım vuruluyor. Sabah olunca Muzo'nun mekanına giderler. Muzo da Ruslardan olma çocuğuyla oynuyor. Oynuyor dedim de yani şöyle bir diyalog var.
Ben sana ne dedim? Türkçe konuşacaksın, Türkçe konuş.
Sikimiye.
Çok komik değil mi? Fakat Muro abimize tezgah kurarlar. Tabii ki Muro abimiz bu tezgahtan da kurtulur ve Muzo'yu masada bulduğu bir silahla vurur. Eve dönünce Rus kızlar bunların evli olduğunu öğrenip ağlamaya başlarlar. Lan elemanların meslek ortada, bunlar neden ağlıyorlar? Muro diyor ki kızlardan ayrılıp dağa gideceğiz. Fakat Çetin kızı bırakamadığı için Muro ile gitmek istemiyor. İşte Çetin gidiyor, kafasına silah dayıyor falan, böyle tuhaf olaylar oluyor. Fakat Yıldırım silah davranınca yanlışlıkla Muro'yu vuruyorlar. E sonra bir bakıyorlar silah oyuncak silahmış. Bu silahla da Muzo'yu vurmuşlardı zaten. Yani Muzo ölmedi. Nasıl ama güzel trajedi değil mi? Neyse evinde kaldıkları Rus kız Yıldırım'a kız ayarlamak için bir katalog gibi resim gösteriyor. Muro resme bir bakıyor. Evli olduğu kadınlar onlarmış. Adresini bulup gidiyor ve kapıyı çalınca bir açıyorlar. Böyle bir şey oluyor.
Sikimiye.
Bu sahneye tek kelime etmeden devam ediyorum. Muro eve girince evde Muzo'yu buluyor. Meğerse Muzo da evli oldukları bu iki kadın da metresiymiş. Tam Muzo'yu öldürecekler. Polis evi basıyor ve Muro'yu alıp gidiyor. Ve film bitiyor. Biz de acaba daha önce ne izledik diye düşünüyoruz. Harbi ben az önce ne izledim? Hadi size on dakikada anlattım da ben bu filme bir buçuk saat gömdüm. Tamam bok gibi filmdi de sonunda bir şey de anlamadım. Çok karışık bir şeymiş oğlum ya. Bu dizinin yapımına kim onay verdi? İşin daha ilginç kısmı bu projeye onay verip senaryosunu yazan da Raci Şaşmaz ya. Sen Kurtlar Vadisi'nin baba senaryosunu yazmış adamsın. Bu senaryo ne lan? Ya büyük ihtimalle bu bitimdeki olay devam filmi için böyle olmuş. Ama bu filmi izleyen biri zaten bunun devam etmeyeceğini anlar. Bok gibi yani kısaca. Hele ki şu çocuğun çıkıp komedi fırtınası yapmasını kim akıl etti lan? Tam anlamıyla rezaletti ya. Muro da dahil olmak üzere herkes leş gibi rol yapmış. Dizinin elle tutulur hiçbir yanı yok. I M D B'den aldığı puanı sonuna kadar hak ediyor. Eğer bu filmi izleme düşünceniz varsa rafa kaldırmanızı öneririm. Bakın mesela burada film çıkmadan önce millet tartışırken ne demişler? Kurtlar Vadisi ekibinin P K K üzerine söylemek isteyip de söyleyemedikleri varmış gibi bir halleri vardı. İşte bu fırsat. Başlasınlar gençliğinden, örgüte girişinden, örgüt içinde yükselmesine kadar anlatsınlar. Hep beraber görelim. Bu örgüt nasıl adam devşirir Bir insan neden bu işe hayatın davasını gözüyle bakmaya başlar? Ama kolayına kaçmadan. Mesela bir devletin bir ihmarı var mıdır? İşlerde anlatılsın. Varsa vardır. Yoksa yoktur densin. Suya sabuna dokunmadan yapılsın bu film. RTÜK izin vermiyor. Yayınlayamıyoruz diye bir sahne bahane de yok ortada. Televizyon değil, sinema bu. En fazla yaş haddi getirilir. İsteyen de gider seyreder sinemada. Aslında eldeki fırsat fena değil. Bu davanın sempatizanları dışında kalan Türk halkı hiçbir zaman hiçbir P K K elemanına gerçek ya da sanal olmak üzere böyle bir sempati beslememişti. Bu popülarite paraya mı tahvil edilecek, bir şeyleri anlatabilme imkanına mı dönüştürülecek hep beraber göreceğiz diye bir yorum atılmış. Çıkan film ise devrim için gidip çocuk yapacağına iki tane Rus kıza aşık olup onları da tuhaf bir şekilde kaptırıp mı diyeyim ne diyeyim polise gitmek. Ve bu film on dört milyon dolar hasılatla iki bin sekiz yılının en çok hasılat yapan üçüncü filmi oldu. Helal olsun, bizim halkımız seviyor zaten böyle filmleri izlemeyi. Bunun yanında Zübeyir Şaşmaz'ın yönettiği filmin iki bin yirmi dört yılında devam filminin çekileceği ortaya çıktı. Dizi için hazırlık ve görüşmelerin başlanınca Muro filminin başrol oyuncusu Mustafa Üstündağ'la bütçe konusunda anlaşılamamış ve bu nedenle filmin başlamadan bittiği öğrenilmiş. Mustafa Üstündağ da helal olsun yani, adam <laughs> yaptığı hatanın farkına vardı herhalde, ikinci diziyi başlatmadı. Burada dizinin ismini kullanmamaları bence bunların hayrına olmuş. Film patlayınca çünkü markaya zarar vermedi ve nedense kimse bu filmi hatırlamıyor ve bilmiyor. Ama kesinlikle bilmemeniz iyi bir şey. Bilmeniz size hiçbir şey kazandırmayacak. Evet, bu videoyu izlemeniz de size pek bir şey kazandırmadı.
Benim yakinen...
Birader kaça?
Kardeşim okuman yazman yok mu? Yazıyor işte orada kaç para oldu.
Yok, kadınlar kaça?
Ne dedin sen?
Kaç paraya satıyorsun bu bayanları?
Ulan ben şimdi sen...